Kardeş telefon attığımızda. İhsan, son durum nedir? Yangın biz yayına hazırlanırken devam ettiği yönünde bilgiler gelmişti. Kontrol altına alınabildi mi acaba?
Evet Sorel, saat 17 sıralarında başlayan orman yangını halen daha devam ediyor. Bursa'nın Mudanya ilçesinin Göynüklü köyü ile Çağrışan köyleri arasındaki çam ormanları yaklaşık 50 hektarlık alanda yangın halen daha devam ediyor. Ancak rüzgar etkisini saat 22-22.30 sıralarında yitirdiği için yerleşim birimleri için orman yangını tehdit olmaktan çıktı. Az önce Sağlık Bakanı Mehmet Müezzinoğlu buradaydı. Yangınla ilgili son durumla ilgili bilgiler verdi. 100'ün üzerinde itfaiye aracının, iş makinesinin yangını söndürmek için çalıştığını, yangının yerleşim birimleri için tehdit olmaktan çıktığını söyledi. 40 ev boşaltılmıştı Göynüklü ve Çağrışan köylerinde. Yangına müdahale eden 3 kişinin dumandan etkilendiğini ifade etti. Ve az önce Orman Bölge Müdürü Ahmet Köksal Coşkun'la da konuştuk. Kendisi yangının rüzgarın etkisini kaybetmesiyle birlikte belli bir kontrol altına alındığını ancak rüzgarın şiddetlenme ihtimaline göre net konuşamadıklarını, ihtiyatlı konuştuklarını ifade etti. Ekipler yerleşim birimlerinin çevresini kontrol altına almış durumdalar. Orman yangını Bayırtepe denen mevkide, Çağrışan'ın üst kesimlerinde, Kızılçam ormanlarında devam ediyor yangın.
Çıkış nedeni hakkında bir bilgi var mı İhsan? Yangının piknikçiler nedeniyle çıktığı yönünde bir bilgi vardı ama sizin elinize ulaşan net bir bilgi var mı ya da bir duyum var mı bu yönde?
Evet Sorel, saat 17.30 sıralarında olay yerine geldiğimizde Çağrışan köylüleriyle hemen röportaj yaptık. Yangının başladığı tepede, o yüksek tepede 5 ayrı noktadan devam ediyordu. Çünkü rüzgar çok şiddetliydi, poyraz vardı. Kozalaklar belli bir mesafeye adeta bir bomba etkisi yaparak yeni yeni noktalarda yangına sebep oluyordu. Köylüler bize piknikçilerin sebep olduğunu, kaçarken iki kişiyi gördüklerini söyledi röportaj yaptığımız kişiler. Ancak Bursa Valisi Münir Karaloğlu'yla konuştuğumuzda kendisinin bu konuyla ilgili netleşmiş bir veri bulunmadığını, yangının tamamen söndürülmesinin ardından çıkış sebebiyle ilgili orman ve itfaiyenin bir araştırma yapacağını, bunun üzerine jandarmanın da tahkikat başlatacağını ifade etti. Köylüler buradaki söndürme çalışmaları saatler öncesine göre daha düşük düzeyde devam ediyor. Çünkü yerleşim birimleri için bir tehdit yok. Hemen çevre illerden, hangi illerden ben destek geldim Bursa'yı ifade etmek istiyorum. Balıkesir, Eskişehir, Yalova, Bilecik orman işletmelerinden buraya onlarca iş makinesi ve arazöz geldi. O ekipler çalışıyor. 200'den fazla kişi yangını söndürmek için gayret gösteriyor. 5 tane helikopter, bir tane söndürme uçağı Bursa'da konuşlu bekletiliyor. Çünkü onlar müdahale etmişlerdi çevre illerden ve Bursa'dan söndürme helikopterleri müdahale etmişti. Havanın kararmasıyla birlikte bu çalışmalar havadan ara verilmişti. Orman Bölge Müdürü Ahmet Köksal Coşkun saat 6 Sıralarında, yani sabahleyin yeniden havadan müdahale başlatılacağını ve sabah saatlerinde kontrol altına almayı düşündüklerini söyledi. Ancak rüzgar yeniden etkisini göstermezse.
Onu soracaktım tam da, hava şartları söndürme çalışmalarına olumsuz bir etki yapıyor mu diyecektim ama rüzgar tekrar çıktı dedin galiba. Böyle diyebilir miyiz?
Hayır, şu anda rüzgar sakin. Rüzgar çıkma ihtimali olabilir. İhtiyatlı konuşuyoruz dedi Ahmet Köksal Coşkun. Rüzgar çıkarsa ekiplerle çevirdik ama rüzgar çıkarsa akşam saatlerinde ilk başlangıç noktası gibi yeni bir tehditle karşılaşabiliriz. Onun için şu şartlarda rüzgarın dinmiş haliyle sabaha karşı biz bu yangını kontrol altına alabiliriz dedi ama dediğim gibi bir noktaya daha dikkat çekti aslında Ahmet Köksal Coşkun. Asıl olan dedi yangını, orman yangınlarını mücadelede yangın çıkartmamak dedi. Tüm vatandaşlarımız bugünlerde duyarlı olmalı dedi. Çünkü zemin kuru ve havalarda sıcak gittiği için rüzgarlı havalarda büyük bir tehdit oluyor. Son yıllarda Bursa'da görülen en büyük çaplı yangınlardan birisi ifadesini kullandı Ahmet Köksal Coşkun. 50 hektarlık alanda etkili oldu. 2004 yıllarında, 2001 ve 2004 yıllarında Uludağ'da 200 hektarlık bir alan kül olmuştu ama buradaki ormanlık alan oradan çok daha kaliteli kızılçam, sık ormanlık alanlar. Yanan yerde Bursa'nın en güzel yeri, Mudanya'nın tepeleri hem Uludağ görüyor hem Bursa'nın her kesiminden görülebiliyor yangın. Hem deniz hem dağ manzarası var. Ben bugün 17.30 sıralarına ilk yangın çıktığında o tepelerdeydim.
Evet.
Gerçekten de Bursalılar da Bursa'nın her noktasından izleyebilirler. Bursa Mudanya Karayolu'nda insanlar yangını yoldan gördüler.